Merhabalar, ismim Gülnara, polimer kil meraklısıyım. Bugün size aldığım yenilikleri göstereceğim. İnşallah polimer kilde bunları kullanacağız, değerlendireceğiz. Farklı farklı bir şeyler elde etmiş olacağız. Onları çok göstermek istedim ki ben nereden alacağınızı da söyleyeceğim tabii ki. Bakalım bugün neler aldık. Öncelikle şunları göstermek istiyorum. Bunlar böyle pul da değil de diyelim ufak tefek böyle süsler. Şöyle yakından göstereyim. Hatta bir açalım, açılabiliyorsa. Oy, çok iyi. Her birisi de ayrı ayrı kutu şeyde. Hmm, kaplarında. Şöyle açayım daha doğrusu. Şu şekilde bakar mısınız? Ay muhteşemler. Her biri ayrı ayrı. Oyt, kırmayalım. Şöyle göstereyim size. Böyle minik e, yapraklar şeklinde. Pullar mı diyeyim artık, yani sim gibi bir şey, pul gibi diyeyim. Bir tane daha gösterelim. Bundan bayağı bir e, değişik değişik şeyler aldım bugün. Bunu nerede bulabilirsiniz? Şimdi en başta size söyleyeyim bunu. E, eğer İstanbul'daysanız Eminönü'ne gidebilirsiniz. Eminönü'nde ZaZa Hanı vardır. ZaZa Han e, kuaförlerin kullandığı bir handır. Genellikle kuaför malzemesi satılan bir han. Oradan temin edebilirsiniz. Eminim ki aa, şuradan dökülüyor bile. Neden dökülüyor? Bakalım. Acaba kırıldı mı? Yok, kırılmadı. Gayet güzel. Sadece işte buraya bulaşmış birkaç tanesi şurada. Bunlar da bakın böyle gümüş renginde. Pırıl pırıl. Mesela burada ay şeklinde, ay, kalp, yıldız şeklinde şöyle görünüyor mu? Daha yakından bir göstermeye çalışacağım. Evet, bakın. Evet, kapağı da açıkmış. Kapatalım. Şurada da e, damla şeklinde. Şöyle. E, burada da böyle kar görüntüsü mü diyeyim? Hani kar tanesi değil de böyle şerit şerit kesilmiş. Şurada kelebekler var. Ay çok güzel bu kelebekler. Yani bu sanırım e, şey gümüş serisi, yani gümüş renginde hepsi. Evet. Şimdi bir tane daha var bundan. Aa, birkaç tane aldım. Yani normalde aslında bir sürü varmış. Çünkü şurada numaraları var. Ben sadece on bir, şu on bir, pardon şu on bir, on altı, on beş, bu da bir serisini aldım. Sanırım bunun daha fazla fazla serileri vardır. Aslında bunu e, AliExpress'te de bulabilirsiniz. Fakat şu an bizim e, AliExpress'ten gelen ürünlere e, kargo ücreti çok yüksek e, ödemek zorunda kalıyoruz. O yüzden bence buradan almanız daha mantıklı. Aynı fiyata geliyor. Bu da böyle. Küçük küçük hepsi e, yuvarlak yuvarlak daire şeklinde. Ama hani büyüklü küçüklü içinde. Şu renklere bakar mısınız? Çok güzeller değil mi?
Ve bir tane daha. Ondan bu daha koyu renkte ve hepsi aynı modelde. Valla bulduğum hepsini aldım. Hmm, ne kadar fiyatı diye sorarsanız birkaç yerde var. Fiyatları değişiyor. kırk lirayla otuz lira arasında değişiyor ama mesela böyle birkaç tane alırsanız indirim yapıyorlar. Hani indirim isterseniz yapıyorlar güzelce ne istedikten sonra. Şunlara bakar mısınız? Bunlar hepsi yıldız. Çok güzeller. Bakın şuraya bir tane yıldız yapışmış. Çok güzel. Bunları ürünlerde kullanacağım ben. Ve çok güzel bence bir tarz yaratacak bunlar. Çok güzeller. Çok beğendim. Şöyle. Şöyle. Çeşit çeşit. Sonra aldığım bir tane daha bir ürün var. Bunlar varak. Aa, bakın varaklar e, farklı farklı oluyor. Bu e, özellikle ZaZa Han'dan aldığım varaklar. Bir de pastacıların kullandığı bir varaklar var. Varak var. Bilmiyorum arasında fark var mı yok mu bilemiyorum. Ama umarım, sanırım ki vardır. Yani mantıken düşündüğünüz zaman büyük bir ihtimal vardır diye düşünüyorum. O yüzden ben riske girmiyorum. Hani böyle pasta malzemelerinde kullanılan şeyleri polimer kilde fazla kullanmamayı tercih ediyorum. Neden? Ee, çünkü fırına koyacağız ya, sonradan fırında erimesin bunlar. Çok çok güzeller. Hepsi ikişer ikişer tane. Yani modelleri. Hatta gümüş üç tane. Şuradaki de üç. Ha, üçüşer üçüşer pardon. İkişer ikişer dedim de üçüşermiş. Evet, bir de bu varakları aldım. Onları da kullanacağım. Size de öğreteceğim nasıl kullandığımızı. Nelere kullanabiliriz. Birlikte yapacağız zaten. En, hani ilk denememizi de birlikte mutlaka yapacağız, deneyeceğiz. Oluyorsa da birlikte sevineceğiz. Olmuyorsa da farklı bir yerlerde mutlaka bunu kullanacağız. Şöyle bu varak çeşitleri. Sonra bu tür çeşitlerden, yani pırıltı şeylerden bir de şöyle bir şeyler aldım. Yani bunlar hepsi aslında Çin malı. Dediğim gibi yani AliExpress'te rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunun ismini bilmiyorum. Aa, böyle ultra ultra ultramarin rengini veriyor. Hani perla, yani hmm, Türkçesini tam böyle çıkaramıyorum şu an. Yani biliyorsanız yazın altına lütfen yorumlara. Hmm, e, nasıl ya? Ha, uy pardon, bu taraftan açılıyormuş. Çok yanlış bir taraftan açıyorum. Şuradan bakın tek tek her birisi açılmış. Bir de şurası açılıyor. Bir de şurasını bakın streçlemişler yani dökülmesinler diye. Muhteşem bir paketleme. Ben de diyorum ki bu streç nereden çıkıyor? Meğerse içine sermişler ki şöyle yani. Çok güzel bence. Mutlaka değerlendireceğiz. Bunu aslında biliyor musunuz? Göz yaparken ben kullanacağım. Şu e, şunları yapıyorum ben şu an, unicornları. Bunların gözünü kullan gözünü yaparken kullanmayı düşünüyorum. E, bu tür ürünleri. Mutlaka tabii ki size de bilgilendireceğim. Paylaşmaya çalışacağım. Birlikte yapmaya çalışacağız. Bir de böyle. Oo, pullar döküldü.
Bunlar da böyle pul. Ay döktüm, her taraf pul oldu. Yani kapaklar aslında kapalı ama yine de işte bulaşıyor. Bu da böyle bir hmm, nail pigment diye yazıyor üstünde. E, polimer kile merak ediyorsanız, polimer kile merak sardıysanız ve sizin işleriniz gerçekten başka ustaların işlerinden kat kat fark yaratmak istiyorsanız böyle şeyleri kullanmak lazım. Evet doğrudur, hani e, buna hepsini parayla alıyoruz ama inanın ki e, işlerinizin farklı olmasına değer. Çünkü işlerinizi farklı üretin ki, yapın ki insanların ilgisi, insanların ilgisini çekesiniz. O yüzden sanırım hani muhteşem olacaktı. Ben çok sevinçliyim öyle şeyler aldığıma. Ee, şimdi şurayı bir şu pullardan arındırayım. Bir iki tane daha bir şey aldım. Aynı yine parlak serimizden diyelim. Şöyle şeyleri. Bunları açmayacağım çünkü şurada dökülmüş. Bunları çünkü uğraştıracak içine koymam için. Bakın bunlar nasıl göstereyim size? Şöyle yakından göstereyim. Şöyle bakar mısınız? Kar taneleri var, ay var, yıldız var. Ee, değişik kar tanesi var, güneşe benzeyen bir şey var. Bunları da mutlaka kullanacağım. Bunlar kare, dikdörtgen, böyle değişik figürler. Burada da çiçek tarzında. Hepsi çiçek tarzında ama farklı çiçekler. Bunları da kullanacağız. Mutlaka birlikte. Sonra e, biliyorsunuz çoğunuz şu an daha çok minyatür çalışıyorum. Bardak çalışmıyorum. Onlar için de şöyle e, iğnelerini aldım. Çengel iğneleri mi deniyor buna? Şöyle bir şey aldım. Bunu da tabii ki de kullanacağız. Evet. Evet. Bunlar iğneleri. Bir de farklı bir iğne almıştım toka için. Aa, yani broş için. Fakat maalesef onu bulamıyorum. Nereye koyduğumu bulamıyorum. İnşallah kaybetmemişimdir. Kaybettiysem de geçmiş olsun diyelim. Ne yapalım? Şimdi bunlar böyle malzemelerle. Sonra bir de şöyle bir şeyler aldım. Bunlar kopat. Bu bakın. Motosiklet ve araba. Burada böyle hmm, marangoz aletleri mi diyeyim? Tornavida, çekiç, testere, matkap. Sonra şöyle çiftlik. Burada inek var. Civciv var. E, kaz mı ne bu? Ve kuş. Bunları mutlaka deneyeceğiz. Zaten biliyorsunuz şu an kopat ağırlıklı çalışıyorum. Bunları da Mickey ile um, Ee, neydi bunun adı? Kirpi. Evet, penguenler. Şöyle penguen ailesi de var. Bunlar hepsi beş liradan aldım arkadaşlar. Ee, Eminönü'nde dükkanın ismini hatırlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Aldığım yeri hatırlamıyorum. Fakat e, kahve dünyasının yanından girdiğiniz anda hemen e, aktarcı vardır. Aktardan sonra kutucu vardır. Yani kutu poşet falan satıyor. Hemen onun arkasındaki pasta malzeme satılan yerden aldım. Yani siz de oradan bulabilirsiniz. Ve tabii ki bir de şöyle bir şeyler aldım. Bunları çok arıyordum. Nasıl hangilerini kullanacağımı bilmiyorum daha. Şöyle bir şey. Bunları hepsini kullanacağım. Şu keşke buralarda kapalı olsaydı dedim ama işte kapalı yok. Onu kapatmaya çalışacağım. Ben kendim bir şeyle doldurmaya çalışacağım. Bunu kullanacağız ve bunu. Ne için kullanacağız? Bunları da hep birlikte öğreneceğiz ilerleyen zamanlarda. Ve şöyle bir harf aldım. Bakın on beş liradan. Bunu BESSANDA'dan aldım. BESSANDA bulabilirsiniz. dört santimlik harfler. Neden aldım? Harf çalışması için yapacağım. Tokaların üzerine objeler, modeller çıkartacağım. Siz de yapabilirsiniz. Siz de oradan alabilirsiniz. Ve sanırım bu kadar. Öbür tokayı üzüldüm tabii ki. Kaybettim onu. Ee, umarım bulurum. Helalse bulacağım. Hey, helal değilse, benim değilse tabii ki de bulamayacağım yani. Ama nereye koyduğumu bilmiyorum ve üzüldüm tabii ki. İnşallah bulacağım. İnşallah bir yerde düşürmüş olabilirim evde. Evet arkadaşlar, bunları aldım. Birlikte kullanacağız. Birlikte güzellikler çıkartacağız. Ee, birlikte farklı farklı ürünler ortaya çıkaracağız. Birlikte çalışacağız. Siz de çalışın, yapın, deneyin. Vazgeçmeyin. Polimer ile uğraşmak çok güzel bir şey. Ee, sorularınız varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka yoruma yazın. Sürekli e, her yenilikten veya her yaptığım şeyden haberdar olmak istiyorsanız mutlaka abone olmanız gerekiyordur ve zil e, işaretine tıklarsanız her zaman paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. İlk siz haberdar olursunuz. Evet, yakında e, Eylül'de online kursumuz da açılacak. Şu an sadece karar veremiyorum. Hani minyatür şeyler mi yapacağız yoksa bardak üzerine mi? Çünkü bardak üzerine yapmak çok uzun bir kurs isteyecek, zaman isteyecektir. Çünkü birazcık daha zordur yapımı. Ee, veya en basitlerden başlarız. Hani minyatürlerden başlarız. Daha hızlı ve daha çabuk çalışabileceğiniz şeylerden başlarız. Kursla ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Zaten linki her zaman her videomun altında mevcuttur. Ee, bunları aldığım yerleri de yazacağım. Ee, link e, videomun altında. Mutlaka oradan da kendinize bir not alabilirsiniz. Eminim ki işinize yarayacaktır sizin. Eminim ki siz de zamanı gelince bunları kullanacaksınız. Evet, benim göstermek istediklerim bu kadardı. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Burada benimle olduğunuz için minnettarım. İnşallah daha güzel güzel şeyler yapacağız. Tarzımızı konuşturacağız ve farklılıklarla kendimizi belli edeceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.